This got that get down for sure. Now get down, get low. Who's got Miami on lock? That's not a question no more. The world is my block. The globe is my home. It's a proven fact, boy, that she can hold his own. I don't spit it, dog. I live it. Millions, dog, I get it. Millions on the way, watch out.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Clash of Clans videosu çekeceğim arkadaşlar. E, bu Clash of Clans videosundan sonra da arkadaşlar size çok güzel bir şey göstereceğim. E, bundan sonra bir işte göstereceğim şey Minecraft arkadaşlar. Çok güzel bir sürümü çıkmış, o, onu göstereceğim arkadaşlar. E, neyse açılsın bir Clash of Clans. Bayağı da bir geliştim Clash of Clans'ta, kırk altı seviye oldum. Saldırı yapmışlar. Şunları hemen hepsini düzelt. Topla. Ee, mesajlar. Şuradan ha. Arkadaşlar pek açtım. Daha e, yani o gün açmıştım. beş gün aradan geçti arkadaşlar. Aradan beş gün geçti ve pek açıldı. Şunları da toplayayım. Bu arada arkadaşlar Barbar Kral aldım. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar altı P K ve bir Barbar Kral'la bakalım nasıl bir saldırı yapacağız. Merak ediyorum. Buna da alsak mı? Dalmadan önce arkadaşlar bir şeye bakacağım. İzninizle. Üret. Sen, sen. on sekiz oluyorsunuz. Sen gitsen on oluyorsunuz şimdi. Sen mi? Yoksa sen mi? Senden iki tane üretsem on sekiz. Senden iki tane üretsem yine on sekiz. Ha, şimdi. İkisinin arasında kaldım. Bu hız artışı yapıyor. Artı güç artışı. Ama da can yapıyor. Hmm. Bundan bir tane yap ya. Öfkeye, öfke yaptım arkadaşlar. Bir köy bulacağım şimdi. Bana uygun. Alt P K'ya uygun mesela bu değil. Bu asla olmaz arkadaşlar. Bu olur. Bana altın lazım arkadaşlar. Altın böyle bol altın lazım. Bol. Bol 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 bol. Ee, altın. Şu an arkadaşlar gözüm full altında. Buna da alsam mı? Dalsam alır mıyım daha doğrusu? Alamam ya. Ama alabilirim de.
Bunu tabi alamam. Altın. Arkadaşlar şu an gözüm full altında. Bunu almam, duvarları yedi. yedi bin altın ne ya abi? yüz seksen dokuz bin. Bunu alamam. Duvarları fazla. yetmiş sekiz bin hayır. iki milyon yapıp arkadaşlar şey yapacağım arkadaşlar. Eee ne diyecektim? Ha, bir tane bomba kuleyi alacağım arkadaşlar. Bombacı kulesi. Özür dilerim, konuşamadım. Şimdi neden şansıma bir köy gelmiyor böyle bol altını, böyle bol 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 altını. Nedense arkadaşlar bu aralar iksir çıkıyor. iki yüz doksan beş bin. Ama nereden de alacağım? Şu iki ortaya, iki altın deposuna daldım, dalsam var ya arkadaşlar. Benden günah gitti arkadaşlar. Şu bir öfke. Arkadaşlar ne dedim? Dalırız dedim. Bir Pekka öldü arkadaşlar. Şunun yaptığı, götürdüğü cana bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben Pekka'yı seviyorum. Pekka, Pekka'yı seviyorum ama ağır vuruyorlar. Neyse, bir alsınlar. Öfkeyi yanlış attık ya arkadaşlar. Bir Pekka daha gitti. Dum. Dum. Adama bakın arkadaşlar, bu ne? Üç bombayı arda arda koymuş. Kaç. Dum. İçeri girecekler şimdi. Büyük ihtimalle havana dalarlar. Dedim. Ya neden şuna dalmadınız? Aslında şurada bıraksaydım daha iyi olurdu arkadaşlar. Nedense bırakmadım.
İçeri nereden girmiyorlar? Ve de bomba büyük bir şey yaptı. Bir Pekka daha öldü. Bir Pekka daha öldü. Ve bu sonuncu Pekka'mız arkadaşlar. Bari elli hasar alayım hadi. Abi. Neyse bari yüz bin altın aldık. Aa, bin... bir milyon dört yüz elli bin. Arkadaşlar bir şeye bakacağım. Bir buçuk milyon. Ben niye bunu almıyormuşum? O kadar da ben... Pardon yanlış başladım. Karakışla var arkadaşlar. Bomba kulesini almayı düşünüyorum. Zaten onun için altın biriktiriyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mısalar çok güzel birisi saldırmışlar. Bakın size profilini göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bir de size şunu göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz. yüz otuz üç seviye. Şunu daha yeni açtı arkadaşlar. Ee, bir gün önce falan açtım. Ee, madenisi var mı? Madenisi de var. Evet. Bebek ejderhası yüksek değil. Yani diğer Sauron daha güçlüydü de. Bu da güçlü. Bunu basmış arkadaşlar. dokuz olmuş son seviye. İstediği her şeyi basabilir. Neyse arkadaşlar, ee, bu videonun da burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve e, abone olmayı unutmayın. Ee, on altı abone olmuşuz arkadaşlar. Ee, neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.